Atakan sana parayı verdiğimi bilmiyor. Eğer ağzını açarsan yemin ederim kimsenin haberi olmadan seni gırtlağını sıkıveririm.
Tamam tamam merak etme. Bana güvenebilirsin.
Ya sen nasıl bir manyaksın ya?
Söyledi mi?
Yok, konuşmuyor adi herif.
Şifreyi söyle.
Ya kusura bakma Denizciğim, özel eşyalarım var içinde söyleyemeyeceğim.
Atakan, böyle kalın bir sopa var mı?
135479. Ne? Her işin bir raconu var.
Ne demek bilmiyorum. Sen açmadın mı kasayı?
Hayır efendim, anahtarlar Deniz Bey'deydi. O kasayı açtı, ben paraları koyup çıktım. İsterseniz arayıp sorabilirsiniz.
Arayacağım zaten. Sen çık şimdi.
Leman ne oldu?
Bir dakika, şimdi konuşamam. Üf, nerede bu telefon?
Aslı'nın okuldan hocası bir şey demek için gelmiş.
Öyle desene Hafize. Hocam kusura bakmayın. Ben Aslı'nın babasıyım Kamil.
Oğuz, memnun oldum.
Ayakta kalmışsınız. Buyurun hocam.
Hocanın acelesi varmış Kamil.
Aa, gidersiniz hocam, gidersiniz. Buraya kadar yorulmuşsunuz. Bir kahve içirmeden hayatta bırakmam. Buyurun, buyurun.
Tamam. Bırak Su. Boşuna yorma kendini. Sabaha kadar böyle bağlı kalsın, aklı başına gelir zaten.
Yalnız arkadaşlar başınız büyük belaya girer benden söylemesi.
Sen bizi tehdit mi ediyorsun?
Yo, ben sadece sizin iyiliğiniz için söylüyorum. Adam alıkoymak kaç yıldan başlıyor biliyor musunuz?
Dolandırıcılık kaç yıldan başlıyor biliyor musun?
3 yıldan başlar. Sicilin temizse, hakim de sana acırsa 6 ay yatar çıkarsın. Mesela bak ben sıfır sabıka. Hiç yakalanmadım. Bir kere bile.
Yakalanmadın ha? Tamam. Aslı ara 155'i.
Ara Aslı'cım ara, ne söyleyeceksin çok merak ediyorum polisleri. Biz dolandırdı, bizi soydu. Adam size kayıt kuyut soracak, elinizde hiçbir resmi evrak yok.
Var.
Artık Samet Tekoğlu kimse. Arkadaşlar, sizi dolandırdığımı hiçbir şekilde kanıtlayamazsınız. Bal gibi biliyorsunuz siz de bunu.
Annem arıyor ya. Al işte annem, ne diyeceğim ben şimdi?
Açmıyor. Ha, Halil. Deniz nerede biliyor musun? Sana bir şey söyledi mi çıkarken?
Yo, ne oldu ki?
Sana ne? İşine bak sen.
Ne yapacağım ben şimdi abi, ne diyeceğim anneme?
Gelmiş mi? Burada mı?
Yok değil, cumartesi dönecek. Söyle Halil.
Alo, Deniz kardeş, annen seni arıyor da ona haber verecektim. Bana sordu az önce, bilmiyorum dedim.
Nasıl ya, seni mi aradı?
Yo, demin lobide gördüm. Aramış seni açmamışsın. Vallahi gözüme pek iyi görünmedi. Çok sinirliydi. Ben sordum ne olduğunu ama.
Kesin kasayı açtı.
Ne?
Yok bir şey. Halil, bak işin bitince hemen Atakanlara gel, tamam mı? Sakın anneme benimle konuştuğunu söyleme.
Tamam da ne olduğunu bir söylesen. Vallahi korkmaya başladım ha.
Gelince anlatırım. Uf, bittim ben abi, öldüm bittim ben. Nasıl açıklayacağım bunu ya?
Tamam. Ne dedi Halil?
Annem dönmüş.
Cumartesi dönecek diyordu.
Öyleydi ama dönmüş işte. Neyse ben şimdi çıkıyorum, sakın gözünüzü o pislikten ayırmayın, tamam mı? Sakın ayırmayın. Nereye gidiyorsun? Geleceğim birazdan, sakın ayırmayın gözünüzü.
Zeytinliğimiz var bizim Seferihisar'da. Bırakıp gelemiyorum. Genelde orada kalıyorum ben. Tabii zor oluyor tek başına. Yemek yok, bir şey yok. Yine de idare ediyoruz. Yolunuz düşerse beklerim. Çok güzeldir bizim bahçe. Bir çayımızı içersiniz.
Sağ olun.
Bizim kızın dersleri nasıl? Kendisi pek anlatmaz da.
Aslı iyi bir öğrenci. Yani dersleri de gayet iyi.
Ah hocam ah. O bizim tek umudumuz. İnşallah bu sene okulunu bitirecek, görevine de başlayacak. Çalışsın, kendi hayatını kurtarsın. Ben başka hiçbir şey istemiyorum. Ha, bir de bir ihtisas mı ne varmış?
Tuz.
Ha, TUS. O TUS'u geçtikten sonra bir 4 senesi varmış ha?
Kamil, hocayı meşgul etmeyelim artık. İşi gücü vardır. Zaten geçerken uğramıştı.
Ben daha fazla sizi rahatsız etmeyeyim. Kahve için teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Estağfurullah hocam, ne rahatsızlığı. <laughs> Memnun olduk.
Ben de.
Yine bekleriz. Buyurun.
Ben sana söylemiştim.
Neyi?
Başkasına teslim edecektin anahtarı. Ya neticede çok genç daha. Yanlışı doğruyu ayırt edemez ki.
İşte o kadar parayı görünce...
Benim oğlum yapmaz öyle şey. Sırf benden para almamak için aylarca araba yıkadı biliyor musun? İstanbul'da derme çatma bir evde yaşadı. Ne yardım istedi ne bir şey. Kredi kartımı bile kullanmadı. Şimdi kasadan para mı çalacak, hırsızlık mı yapacak?
Bak hemen hırsızlığa getiriyorsun olayı. Belki lazım oldu, sen de yoksun. Kasanın anahtarı bir tek onda. Bu kamera işi için para istemişti senden değil mi?
Saçmalama, mutlaka başına bir şey geldi, bir şey oldu.
Lemancığım bak.
Erkan yeter! Bu Deniz'le benim aramda. Karışmanı istemiyorum.
Sen bilirsin.